Yalnız ortam çok güzel. Ben çok beğendim ha.
Oğlum dur daha yeni geldik. Neyini beğendin ya?
Ha, kendisi büyük ihtimalle şuradaki atıştırmalıkları gördü Ömerciğim.
Gördüm vallahi. Oğlum hem ne demişler? Açığı oynamaz değil mi?
Yürü.
Ben bir su alayım o zaman.
Bizim şimdi Süsen'e merhaba dememiz gerekiyor mu?
Yok ya onu şey yapmayalım şimdi boş ver hadi gel.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ya ne güzel olmuş içerisi SüsÖm. Bayağı uğraşmışsın.
Yok ya öyle. Sıradan bir doğum günü işte. Kaan yok mu?
Aa, telefonla konuşuyordu. Hah işte geliyor.
Selam. Ya, gelmene çok sevindim. Hani yeni çocuksun ya öyle. Çekinirsin falan diye düşünmüştüm. İçecekler ve atıştırmalıklar şurada. Kendi evimmiş gibi rahat et ya.
Sağ ol.
O zaman ben bir içecek almaya gideyim.
Tamam güzelim.
Ben de bir harikaya bakayım.
Canım ben bir makyajımı toparlayıp geliyorum, tamam?
Tamam gülüm geç kalma.
Abi bir şey demeyeyim diyorum da. Ya bu paşanın durumu nedir ya?
Lan oğlum bakın Allah yarattı demem. Kardeş mardeş dinlemem vallahi ikiniz de sopalarım ha. Kız gitmiş almış rica etti ben de giydim işte böyle şıpadım şıpadım dolaşıyorum zaten.
Abi şimdi biz mahalleye gideceğiz ya. Ha.
He.
Sen orada ne bileyim böyle poşet moşet sar bacaklarına öyle girelim. Vallahi bak böyle çok gülerler sana.
Abartmayın ya. Var böyle bir moda. Yani kimse gülmez, sen takılma ona.
Saat çiçeğim benim.
Ya tabii tabii vardır da bizim mahalleye gelmemiştir abi daha. Yani böyle başına sıkıntı alırsın sen.
Lan oğlum ikiniz de eşek sudan gelinceye kadar pataklarım ha. Hadi. Eşek herifler sizi.
Elbisen güzelmiş.
Tatlış birinin hediyesi.
Ömer'im ya sen durma ya, bir dans etsene baksana. Bütün kızlar sana bakıyor oğlum.
Ya oğlum ben bıraktım o işleri ya. Biliyorum ben şanssızım o konularda.
Ömer niye öyle diyorsun? Şuradaki kızlara bak nasıl bakıyorlar sana.
Ha. Benim karnım aç ya. Benim bir şeyler yemem lazım.
Tamam ben yiyecek bir şeyler alıp geliyorum hemen.
Doyurucu bir şeyler. Doyurucu bir şeyler.
4 kişilik al.
Kaan. Biraz konuşalım mı? Ben çok düz bir insanımdır. Yani öyle içimde kolay kolay bir şey saklayamam. Öyle birinden hoşlandığımda da hemen söylemek isterim. Şimdi sana çok saçma, acayip hızlı falan gelecek ama ben senden çok
Ya bana müsaade eder misin be?
hoşlanıyorum.
Ay ne buluyorlar şu geri zekalı Asiye'de anlamıyorum ya.
Ya tam cesaretimi topladım. Kendimi anlatmaya başladım. Dinlemedi bile ya. Gitti. Asiye'ye kendini öyle bir kaptırmış ki.
Ben kaçıyorum.
Aa. Doruk partiden erken ayrılıyor. Hayırdır inşallah.
Şuna bak ya. Kesin Asiye'sini arıyordur.
Ne buluyorsa kümes gülü. Bak şu an kesin Asiye nerede diye soruyor.
Görür şimdi nerede olduğunu. Senin o bana attığın video nerede ya?
Anlamadım. Ne yapacaksın ki?
Görürsün harika. Telefonunu versene. Benimkisi şarjda. Harikacığım hadi.
Tamam. Hı.
Asiye'yi ait olduğu yere göndereceğim de. Kendi çöplüğüme.
Bu ne ya?
Bunlar bizimkiler mi?
Nasıl ya?
Kim çekti ya bunu?
Aa! Asiye, Aybike. Bu siz değil misiniz ya? Hı? Nereden çıktı ki bu video? Siz apartman temizliğine mi başladınız? Ya aslında buraya da yarın biri geliyordu ama boşsanız düşünür müsünüz? Hı?
Ay sonra da bize gelin lütfen. O iğrenç eşofmanlarınızı da giyersiniz. Plastik terliklerini gördün değil mi? Eziksiniz siz.
Ne oluyor ya? Evet, apartmanı sildik. Çalıştık çünkü ailemize katkıda bulunmak istedik. Siz bizi küçük düşürdüğünüzü falan mı zannediyorsunuz? Ne oluyor?
O videoyu hangi geri zekalı çekti?
Anlamadın mı hala? Tabii ki de oradan geçen biri. Yani harika. O çekti değil mi?
Evet de ne alaka?
Ne diyorsun sen be? <laughs> Ne işim olur benim senin mahallende? Ben tesadüfen oradan geçiyordum. Çekiverdim.
Tabii canım, kesin tesadüftür. Asıl ezik sensin biliyorsun değil mi? Zavallısın. Hani senin şu 3 gramlık beyninle kafa kafaya verip bizi eziklemeye çalıştığın arkadaşın var ya. Bizimle aynı mahallede oturuyor. Biliyor muydun? Hatta bizimle aynı duraktan aynı tıkış tıkış otobüslere, minibüslere binip okuluna geliyor.
Aybike tamam.
Ne tamam Ömer ya? O bizi ezikleyecek, biz de aman Prenses Harika'nın forsu sönmesin diye saklayacağız mı bunu? Zavallı olan sensin. Çünkü biz yaşadığımız yerden utanmıyoruz. Sen utanıyorsun.
Doğru mu söylüyor Harika? Yalan mı söyledin bize?
Tutamadın o gerizekalı çeneni değil mi?
Harika ben.
Sus! Konuşma! Bana söz vermiştin sen ya. Hepinizden nefret ediyorum. Hepinizden. Hepinizden ayrı ayrı nefret ediyorum. En çok da senden.
Yani bu doğru mu? Sen gerçekten orada mı oturuyorsun?
Sana ne be? Sana ne? Sen kendine bak. Aptal. O kadar aptalsın ki. Bir erkek bile senin suratına bakmıyor. Gerizekalılar.
Niye söyledin Aybüke? Ben şimdi ne diyeceğim Suzan Hanım'a?
Ömer bana ne? Ne dersen de. Çok da umurumda sanki.